Merhaba beyler, bugün yine sizinle yeni bir video ile karşınızdayız. Alışmışım ya. Erangel atacağız. Otomatik eşleşmeyi açalım. Bakalım düzgün adam gelecek mi? Kaç seferdir açıyorum, hep kötü adamlar geliyor. Ha, bombayla öldüreyim. Az önce bir Caner'le çekiyorduk. O da işte oyundan çıkınca ben de tek başıma çekmeye karar verdim. Kardeşim kabul etmeyeceğim, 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 etmeyeceğim. Şuraya atlayak lan. Aynen, ben şuraya atlamayı düşündüm. School'a gidecektim ama şu an oraya atlayacağım. Laptop falan diyeceğim. Adam ya aga. Bırak silah bulayım. Adamsın oğlum sen. Senin gibi kral bu dünyaya gelmez bir daha. Neredesin? Neredesin oğlum? Gözün mü kör benim? Baran görüyor musun? Bot. Bot musun? Neysin anlamadım ya. Elif geçmiş olsun Elif. Ya Elif mal mısın? Mosin'i almamışsın, beni buraya yordun ya. Şimdi beyler size efsane manyak bir video çekeceğim. Bir daha böyle bir kral göremeyeceksiniz var ya. Bu arada yani ben hiçbir YouTuber'ı izlemem. Çünkü yarısından çok adam var. Bunu görmüştüm zaten adamın olduğunu da. Şuna. Oha ya. Kral gel buraya. Bir tane adam var, bu kötü. Gerçek yani, net gerçek bu adam diye düşünüyorum. İnşallah da gerçektir. Buraya girmiş. Gelsene ya. Oğlum neredesin? Bu arada güncellemeden sonra F G tuşları açıldı. Ona sevindim ya. Ha, gördüm sanki. Şöyle geçti gibi. Bulacağım oğlum ben seni. Türk değilsin oğlum sen. Türk olsaydım bırakırdım da Türk değilsin. Tay. Aa. Şöyle gideyim.
Şurada gördüm. Bana bırak, bana sal, bana sal ya. Lan bana sal. Allah kimin alıyor. Sal diyorum, çok değil ya. Hmm. Bu arada elmastan, yani elmas olunca M iki yüz kırk dokuz veriyor. Şey olunca da ee, Royal Pass'tan da U M P. Yani ben elmasa kasmanızı gerçekten isterim. Alışmışım ya, hep C T R'ye basıp yapıyorum artık. F'ler unuttum ya. Hadi be. Bak görüyor musun? Dürbün çıkar, silah çıkmaz. Silah çıkar, dürbün çıkmaz. Şansına. Sen geç şunu. Ee, lazer çarpma. Allah belanı vermesin. Lan! Bot çala çala kaç leş yaptı ya. Allah'ım Allah'ım lütfen dürbün Allah'ım. Allah'ım. Bir daha böyle kolay kolay uçuş göremezsiniz. Allah belanızı vermesin ya. Arabam çalıyorlar lan. Dürbün ya. Şöyle bir dörde yakalayayım. Bugün körleşmişim iyice. otuz. Bam! Tam kafasında vurdum. Aga çantamda ne var o kadar? Sen nesin ya?
Yok. dört x istemiştim, onu da buldum. Ha, çantamda bir şey yok oğlum. Sen geç. Çantamda bir şey yok. Sana vururum. Adam yakına geliyor. Ta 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 geliyor. Bakalım planladığım gibi olacak. Hiç. Ah, bunlar. Ah işte aldım. dört x görüyorsunuz ya. Kapanmış. Konuşmuyoruz zaten. Oğlum adam net gelecek. Sen nereye gidiyorsun? Bir de altı x almışsın, namussuz alıyormuş. Allah'ım öldürsünler onu ya. Tek başıma daha iyiyim. Vallahi tek başıma daha iyiyim. Bot hırsızı. Değil mi lan? Aha kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Et. Bu mal ölüyordu lan az kalsın. Lan niye koşmuyorsun? Botmuş şerefsiz. Açam ağzına. Çok güzel bir yerdeyim hadi. Hadi lütfen lütfen lütfen. Burada harcayacağım. Allah belanızı versin. Canı oha oha. İki kurşunda yuh. Yok artık ya. İki kurşunda. İnanamıyorum.
Ne oldu lan? Niye bu böyle? Bu niye böyle oldu? Bir anda bir şey oldu. Bot muydu? Neydi lan bu? Anlamadım. Şey bir şey oldu hassasiyeti mi ne? Son kaç kişi kaldı? Aa, belli olursak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Geber. Kaldı bir kişi. Son kişi havalı, havalı vuracak. Oo.
What are you doing?
Ha, yendik. Ha hayt. Ha hayt. Win aldık beyler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.